Allahü Teala şöyle buyuruyor. Hanif olan İbrahim'in milletine uyun. O Allah'a ortak koşanlardan değildi. Ali İmran Suresi doksan beşinci ayet. Sonra sana vahyettik. Hanif olan İbrahim'in milletine uy. O müşriklerden değildi. Nahl Suresi yüz yirmi üçüncü ayet. Kendi nefsine aşağılık kılandan, sefihten başka, İbrahim'in milletinden kim yüz çevirir? Bakara Suresi yüz otuzuncu ayet. Allah Subhanehu ve Teala, İbrahim'in aleyhisselam milletine tabi olmayı emredip, tabi olmayanları sefih olarak isimlendirdiği için, milleti İbrahim'i iyi bilmemiz gerekir. Çünkü insan bilmediği, tanımadığı bir şeye tabi olamaz. Tabi olmak için önce bilmek gerekir. Milleti İbrahim'in iki tane temel özelliği var. bir. İbadette Allah'ı birlemek. Allah Subhanehu ve Teala, insanları ve cinleri sadece kendisine ibadet etmeleri için yaratmıştır. Milleti İbrahim'den olmak isteyen birinin ilk olarak ibadette Allah'ı birlemesi gerekir. İbadette Allah'ı Subhanehu ve Teala birlemeyen milleti İbrahim'den olamaz. iki. Müşriklerden teberri. Allah'ı ibadette birlemeyenlerin hem cisimlerinden hem de itikatlarından beri olmak, İbrahim'in milletinin ikinci özelliğidir. İbrahim ve onunla birlikte olanlarda size güzel bir örnek vardır. Hani kendi kavimlerine demişlerdi ki, biz sizlerden ve Allah'ın dışında ibadet ettiklerinizden beriyiz, uzağız. Mümtehine Suresi dördüncü ayet. İbrahim'in milletinden olmak isteyen birinin ibadette Allah'ı birlemesi ve ibadette Allah'ı birlemeyenlerden teberri etmesi gerekir. İkisi veya ikisinden biri eksik olduğunda kişi, İbrahim'in milletinden olamaz. Velev onun milletinden olduğunu diliyle söylese de.